Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bana e, sorulan, benim zürafam yamuluyor, işte benim zürafam açılıyor, çözülüyor diye bazen arkadaşlar soruyorlar. Ben bugün yeni başlayanlar için şöyle e, kısa bir iğne oyasına başlangıç videosu diyelim çekeyim. Umarım sizlere de yardımcı olacaktır arkadaşlar, yeni başlayanlar için. Öncelikle göstereceğim. Şu şekilde ben ip gezdiriyorum zürafamın arasında. O şekilde hem daha sert, daha muntazam duruyor. Şimdi bakın, yeniden ikinci ipimi aldım. Arkadaşlar ben çift oluyorum. O zaman hem daha e, sert duruyor, bir de daha dolu dolu duruyor zürafalarım. Zürafa için böyle değil. Tam tersi yöne de değil, tam karşı yöne çekiyoruz. Bakın, içinde de ip olduğu için daha dolgun ve daha muntazam duracaktır. Şöyle biraz yapayım, ben size göstereyim. Bu yeni başlayacak arkadaşlar için yardımcı olacağını düşünüyorum. İlmekleriniz ne kadar güzel ve muntazam olursa yaptığınız modeller de daha güzel çıkacaktır.